Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün P H P dersimizin altıncı konusu olan dizileri anlatacağım. Dizi nedir arkadaşlar? Öncelikle onu anlatayım. Dizi içerisinde birden fazla verilerin tutulduğu yapılardır. Şimdi dizi nasıl yazılır? Bunu göstereyim öncelikle dizi kodumuz. Dizi eşittir array diyorum. Şimdi burayı neden array dedim arkadaşlar? Önemli olan buradaki kısım değil, buradaki kısım. Çünkü ben buraya A da diyebilirim, B de diyebilirim, C de diyebilirim. Bu size kalmış bir şey. Önemli olan buradaki array. Array bunun dizi olduğunu belirtiyor. Şimdi array'in içine, e, dizimizin içine, e, metinsel veya, e, sayısal ifadeler yazalım. Ben buraya on iki virgül, yüz yirmi üç virgül, elli virgül, kırk bir tane de metinsel ifade yazalım. Onu çift tırnak açıyorum. Buraya da ben Yakup diyeyim. Buraya Yakup dedim. Şimdi buraya noktalı virgül koyuyorum. Bunu ekranda yazdırmamız gerekiyor. Echo diyorum. Buraya değişken dolar işaretiyle dizi. Dizi diyorum. Buraya ben sıfır dersem arkadaşlar ekranda on iki gözükecek. Neden on iki gözükecek arkadaşlar? Şimdi dizilerde hiçbir zaman birden başlamaz. Her zaman sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört diye gider. Ekranda on iki yazacak. Şimdi bunu test edelim. on iki yaz arkadaşlar. Buraya ben, eee, bir, şey sıfır, bir, iki, üç, dört de dört, e, indisimiz var arkadaşlar. Ben buraya dört dersem ekranda Yakup gözükecektir. Ama buraya beş yazarsam hata verir, çalışmaz. Bunun sebebi ise arkadaşlar burada bizim dört tane indisimizin olması. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani beşincisi yok. O yüzden dizimiz çalışmayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, eee, iyi hoş, yani hepsini bu şekilde mi yapacağız? Bunu kopyalayayım arkadaşlar. Tekrardan. Yani hepsini ekranda yazmamız için her seferinde sıfır, bir, iki bu şekilde mi gideceğiz? Yani hepsini, e, hepsini ekranda yazdırması için. E burada atıyorum ki yüz tane var. Bunu nasıl her seferinde echo echo diye gidecek biz? Bunu yapmamamız için arkadaşlar bizim foreach döngümüz var. Bunu da hemen göstereyim size.
Buraya foreach diyorum. Şimdi buraya burada iki tane ibaremiz olması gerekiyor. Bu ibaremiz dizi bir, dizi olan kısım. Yani buradaki kısım. Buraya da ee, ne diyelim arkadaşlar? Burada dizi bir diyeyim ben. Neden dizi bir dedim? Şimdi dizilerin içinde on iki, yüz yirmi üç, elli, kırk Yakup kısmı tutuluyor. Ee, şimdi bunların dizi birin içinde ekranda yazıldığı zaman dizi birin içinde tutulmasını istediğim için ben buraya dizi bir yazdım. Şuraya da echo diyorum. Dizi bir, dizi bir diyorum. Ama öncelikle buraya dolar işareti koymam lazım. Noktalı virgül koyuyorum, kaydediyorum. Şimdi ekranda hepsi gözükecek. Bu şekilde bir de alt alta gelmesi için de buraya bu kısma B R komutunu yazıyorum, kodunu yazıyorum. Hmm, nerede hata yaptık arkadaşlar? Hemen bakalım tekrardan. Ne diyor? B R kısmında diyor. Buraya nokta koymamışlar arkadaşlar. Şuraya nokta koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar on iki, yüz yirmi üç, elli, kırk Yakup. Ekranda hepsini gösterdi. Yani amacımız her seferinde echo yazmamak. Yani komple hepsini ekranda göstersin. Foreach döngümüzde bu işe yarıyor. Bu örnekte dizinin en küçük değeri ve ikinci en küçük değerini gösteren bir örnek olacak. Şimdi buradaki metinsel ifadeyi siliyorum. Ben buraya bir diyorum. Bu echo'yu da siliyorum. Şimdi arkadaşlar e, diziye buraya ben e, buraya kontrol bir diyeyim. Kontrol bir. Niye kontrol bir diyorum arkadaşlar? Dizinin içindeki dizi dizinin içindeki elemanları tek tek kontrol et anlamına geliyor bu. Buraya ben e, dolar işareti bir değişken atamam gerekiyor. Buraya küçük bir diyorum. Küçük bir eşittir diyorum. Buraya da dolar işaretiyle dizi. Dizi sıfır. Bunu niye yaptım arkadaşlar? Şimdi bir if koşulu atadığım zaman if koşulu atadığım zaman e, değerimiz on ikiden başlayacak. on ikiden başlayarak kontrol edecek. on ikiden başlayacak. yirmi, yüz yirmi üç, elli, kırk bir diye gidecek. Kontrol edecek sürekli. Şimdi buraya ben e, bir if koşulu açmam gerekiyor.
Şimdi buraya ben e, küçük küçük bir diyorum. Küçük bir e, dolar işaretiyle küçük bir diyorum. Büyükse kontrol birden. Kontrol bir. Kontrol bir. Burayı da kontrol diyeyim. Yanlış yazmışım burayı. Şimdi arkadaşlar buradaki e, bunu demem sebebi ise küç-, e, küçük bir, yani dizi sıfır. Sıfırdan başlayacak on iki e, kontrol edecek. Eğer küçükse yani on iki yüz yirmi üçten büyük mü? Değil. elliden büyük mü? Değil. kırktan büyük mü? Değil. birden büyük mü? Büyük. O zaman koşul sağlıyor. İçeri girecek. İçeri girecek. Buraya ne yazmamız gerekiyor? Buraya da dolar işaretiyle küçük bir eşittir e, kontrol bir diyorum. Dolar işaretiyle kontrol bir. Kontrol bir diyorum. Şimdi e, ne oldu arkadaşlar burada? Hemen if koşulu küçük bir, yani on ikiden başlayacak. Buraya atadığımız değerden dolayı. on ikiden başlayacak. Kontrol edecek. on iki büyük mü yüz yirmi üçten? Büyük. elliden büyük mü? Şey, on iki büyük mü yüz yirmi üçten? Değil. elliden büyük mü? Değil. kırktan büyük mü? Değil. Ama birden büyük. Büyükse küçük bire kontrol biri ata. Yani biri atayacak. Buraya da echo dolar işaretiyle küçük bir nokta, buraya da B R komutunu yazıyorum alt altta gözüksün diye. Ya da yazmaya gerek yok. Zaten tek komut. Şimdi çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar en küçüğünü bulduk. Yani bir de en küçük ikinci değeri bulalım. Ee, daha yeni yaptığımız kodun benzeri. Ee, bir değişken atamamız gerekiyor. Aynı şekilde küçük iki diye. Bunu kopyalıyorum. Bunu da else if ile yapacağım. Şimdi, e, küçük birdi. Şimdi küçük iki. En küçük, e, ikinci değeri bulacağız. E, şimdi buraya bir else if yapmamız gerekiyor. Bunu kopyalıyorum. Başına sadece else diyorum. Else diyorum. Şimdi küçük birdi. Küçük iki yapıyorum. Küçük ikiyi kontrol et. Geliyor. Kontrol ediyor. Ee, küçük iki kaçtan başlıyordu? Sıfırdan, yani on iki küçük mü yüz yirmi üçten? Büyük mü? Değil. E, elliden büyük mü? Değil. kırktan büyük mü? Değil. birden büyük mü? Büyük. Sonra zaten ilk koşulu yazdığı için bunu atladı, atlıyor. biri atlıyor ve on iki yazıyor ekrana.
Ondan sonra e, ekranda yazması için de buraya echo diyorum. Dolar işaretiyle buradaki küçük biri küçük iki yapalım. Bunları unutmayalım. Çünkü buraya atadığımız değerle aynı olmakla aynı olmak zorunda. Buraya dolar işaretiyle küçük iki diyorum. C T R L S edip kaydediyorum ve ekrana bakıyorum. Ee, bunun hemen alta da gelmesi için de buraya B R komutunu yazıyorum. Hemen tekrardan bakıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. En, e, en küçük değeri bir, en küçük ikinci değeri de on iki. Bakıyorum. Evet. En küçüğü bir, en küçük ikinci değeri de on iki. Bugünlük konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.